Efendim bugün sağlıklı denilince ilk akla gelen malzemelerden biri camdır. Cam herkesi ilgilendiren bir ürün. Zira hayatımızın her noktasında var. Her gün içtiğimiz çay bardağında, tabakta, çanakta, pencerede, şişede, kavanozda, arabada cam öyle bir malzeme ki düz cam, ev eşyası, ambalaj, otomotiv camı ve elyaf olarak öne çıkan çeşitli kullanım alanları var. Cam aynı zamanda el emeği yoğun bir alan, insan nefesinin hayat verdiği bir sanat. Türkiye'nin ise malzemesinin %98'ini yerli olarak elde edebildiği bir sektör. Tabii doğada binlerce yıl bozulmadan yaşayan bir madde olarak geri dönüşümü dahi çevre ve ekonomi açısından başlı başına konuşulması gereken bir konu. Şimdi gelin hayatımızın her alanına varlığıyla sağlık, estetik, zerafet ve güvenlik katan cama her yönüyle yakından bakalım.
Covid-19 dönemi bize gösterdi ki artık sağlığımıza ve çevremize çok dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden hayatımdan plastiği tamamen çıkarttım, cama döndüm.
Özellikle salgın sürecinde dışarıda karton kullanımı daha fazla arttı tüketim malzemelerinde. Bu aslında hem çevre kirliliğine neden oluyor hem de biraz keyfimizi de düşürüyor. Ben özellikle çay içerken cam bardakta içmeyi çok keyifli buluyorum.
Camın tarihi antik çağlara kadar uzanıyor. İlk olarak ne zaman üretildiği net olarak bilinmese de arkeolojik bulgulara göre en eski cam örnekleri milattan önce 2500 yıllarına ait antik Mısır boncukları. Aslında camın tesadüfen bulunduğu da varsayılıyor. Mısır fayansı yapılırken hamurun tesadüfen çok uzun pişirildiği, yüksek sıcaklıkta fazla sodyum içermesi sayesinde camın ortaya çıktığı iddia ediliyor. Antik çağlardan beri çeşitli alanlarda camdan faydalanıldı. Camdan modern anlamda mozaik yapımına İskenderiye'de ve Antik Roma'da rastlanırken Hristiyanlık döneminde pencerelerde kullanılmaya başlandı. Borularla üflenerek şekillendirildi. 15. yüzyıl civarında Venedik'te ilk kristal cam icat edildi. Osmanlı'da ise camcılığın merkezi Beykoz'ken cam işçiliğine Beykoz işi denirdi. İlk cam atölye 17. yüzyılda camın yapım tekniğini Venedik'te öğrenen Mevlevi dervişi Mehmet Dede tarafından, Türkiye'nin ilk büyük ulusal cam üretim fabrikası ise 1934 yılında Atatürk'ün talimatıyla kuruldu ve bu fabrikayı çeşitli tarzlarda cam üretimi yapan başka şirketler de izledi. Günümüzde camın basit araç gereçlerden iletişime ve uzay teknolojilerine kadar yaygın bir kullanım alanı var.
Düz cam plakasının üzerine gümüş kaplıyorsunuz. O gümüşü havayla temasını kesmek için koruyucu boya sürüyorsunuz. Böylece ayna ürünü elde ediyorsunuz artık.
Ayna öyle mi elde ediliyor?
Ayna ürünü öyle aslında arka tarafında gümüşün üzerinde boya katmanları var.
Boyalı yani aslında. TOBB Cam ve Cam Üreticileri Sanayi Meclis Başkanı Vecdet Salgın'la birlikteyiz. Vecdet Bey, cam çay bardaklarında çayımız da geldi. Sohbete böyle başlıyoruz. Tabii cam hayatımızın çok odağında bir malzeme ama cam deyip geçiyoruz.
Merhabalar.
Cam deyip geçmeyelim. Kaç çeşit cam var? Bize bir anlatır mısınız?
Cam dört ana grupta toplanabilir. Mimari camlar dediğimiz düz cam, plaka camlar bunlar. Cam ev eşyası dediğimiz çay bardağı, su bardağı. Cam ambalaj dediğimiz gıda koruma kapları, kavanozlar, şişeler. Bir de cam elyaf ve cam yünü gibi daha farklı üretimlerde elde edilen cam ürünleri mevcut.
Buzlu cam var, temperli cam var.
Lamine cam var, kaplamalı cam var, temperli lamineler var.
Öyle mi?
Evet, oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahip.
Şimdi temperli cam deyince biz kırılmayan cam anlıyoruz. Doğru mu?
Temperli cam dediğimizde en basit örnekle arabalarda bulunan yan camları ve arka camları ele alabiliriz.
Tuzla buz olur bir anda.
Evet, normal bir plaka cama göre dayanıklılığı 5 kat daha fazladır. Ama sert bir cisim çarptığında tuz buz olur, böylece yaralanmaları önler.
Kırılmayan cam var mı?
Kırılmayan cam yok ama kırılmaya karşı bir takım işlemlerle camların dayanıklılığı arttırılıyor.
O lamine oluyor.
Lamine oluyor, bu şunu sağlıyor, camın dağılmasını önlüyor. Deneyin bakalım. Küçük bir çatlak oluştu, hafif bir darbe oluştu.
Vallahi hiçbir şey olmadı.
Vurun, vurun.
Devam ediyoruz.
Tabii devam edebilirsiniz.
<laughs> Ben korkuyorum bir yandan.
Buyurun, hiçbir şey olmayacak. Devam, devam, devam. Daha hızlı, daha hızlı.
Vallahi hiçbir şey olmuyor bu cama.
Sert tarafı değiştirin, daha sert. Keskin uç, evet. Evet.
Evet, bir ufak darbe almayı <laughs> başardım ama.
Devam. <laughs>
İşte yani gerçekten bir şey olmuyor bu cama.
Evet, evet, dağılmayacak.
Yani balkonlarda falan bunun kullanılması lazım.
Evet, balkonlarda, vitrinlerde bu hırsızların içeriye girişi gördüğünüz gibi kırılsa da evet, parçalanmıyor.
Ama parçalanmadı. Yani kırdığımız cam bu.
Evet, dağılmıyor.
Dağılmadı gerçekten.
İşte bu şekilde cam karşı tarafa geçişi önlüyor, birbirinden kopmuyor. Bu şekilde bir güvenlik sağlıyor.
Daha güvenli oluyor. Dediğiniz gibi güvenlik için cam çok önemli. Yani aslında alışveriş merkezlerinde belki vitrin camlarının bile o zaman lamine mi olması lazım?
Lamine olması lazım. Hatta lamineli temperi daha çok öneriyoruz. Biraz ilave maliyetler getiriyor.
Hem lamineli hem temperli.
Aynen öyle. Özellikle şu anda biraz Artık moda gibi oldu bu küpeşte camları, Fransız balkonlar. Firmalar belki de farkında olmadan temperli cam, hatta markalarını yapıştırıp kullanıyorlar ama bence son derece yanlış.
Fransız balkonda camsa temperli olması yetmiyor, mutlaka lamine olması lazım.
Sadece lamine olması bile yeterli. İkinci bir işleme oralarda gerek bile yok.
Bu çok önemli bir ayrıntı. Yani çocuklarımız var, güvenlik için çok önemli.
Aynen öyle. Aynen öyle. Lamine camlar Avrupa'da bugün otoban kenarlarında ses duvarı olarak kullanılmaya başladı. Hem görselliği kesmiyor, sesi yalıtımını sağlıyor.
Açalım mı?
Kapıyı açtığınızda gürültüyü hissediyorsunuz.
Oo, bayağı ses var.
Bu yalıtımı sağladığınızda, akustik lamineyi kullandığınızda burada gürültüyü minimum desibellere indiriyorsunuz.
Evet, camı kapattığınız anda ses bayağı azalıyor.
Ses yok. Modern çağı artık cam çağı olarak adlandırılıyorlar. Birleşmiş Milletler insanlığın hizmetine sağladığı faydaları dikkat çekmek için 2022 yılını cam yılı ilan etti.
Peki bizim evde kullandığımız cam enerji tasarrufu nasıl sağlayacak?
Aslında yalıtım dendiğinde ilk akla gelenler çatı izolasyonu, duvar mantolama gibi işler. Bugün ısı kayıplarının %30'u pencerelerden kaçıyor. Türkiye'de yaklaşık 19 milyon konut var. Kabataslak hesaplar bunlar. Bu konutların şu anda %45'inde hala tek cam var. Biz bu değişimi sağlasak, işte elimizde bir sihirli değnek olsa, bu camların hepsini kaplama camlara dönüştürsek, bir yıldaki tasarruf, bu konutlardaki tasarruf 5 milyar TL.
5 milyar TL yıllık.
Yıllık. Yıllık, aynen öyle. Biliyorsunuz ülkemiz sıcak iklime de sahip. Yazın da klima çalıştırıyoruz.
Sıcağı engelliyor.
Klima masraflarını azaltıyor. Güneş ısısının içeriye girmesini önleyerek.
Şuraya elimizi mi koyacağız?
Evet, elinizi koyun.
Oo, buz gibi burası.
Evet, orayı. Şimdi ikincisine koyun sıradan çift cam. Bir tık farkı göreceksiniz.
Evet, soğuk ama daha az soğuk.
Evet, burada söz konusu performanslı kaplamalı cam kullanıyor.
Burada hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Soğuğu hissetmiyor.
Burada ise tam tuğla kadar bir yalıtım söz konusu.
Evet.
Üçlü cam çünkü burası.
Yani sadece camdan soğuğu hissetmek ne kadar değişiyor.
Aynen öyle.
Peki bu iki cam arasındaki fark, fiyat farkı ne?
Çift cama göre kaplamalı ürün kullandığınızda %30, %40 fiyat farkı ödüyorsunuz. Çok fazla değil.
Evet.
İlk başta zaten çift cam yapacaksanız bu camı sıradan bir çift cam yapmaktansa bunu yapmanız tekrar bir değiştirme maliyetini önlemiş olacak.
Değil mi? Baştan. Çok doğru. Ama yani şu cam buz gibi gerçek.
Buz gibi.
Bütün soğuğu çekiyor demek ki.
Evet. Aynı şekilde burada da sıcakla ilgili kısmını görelim.
Ona da bakalım.
Yani bu da dediğimiz gibi soğutma giderlerinin olduğu yerler için.
Ha, burada da ısı var. Burası bayağı sıcak.
Evet.
Demek ki yazın da sıcağı olduğu gibi içeri geçiriyor bu. Bu orta.
Burası orta, burası da üçlü ünite halinde.
Burada da hiçbir şey hissetmiyorsunuz.
Orada. Şu anda dünyada artık doğaya dönüş başladığı için aydınlatma gideri de önemli hale geldi. En önemlisi insan psikolojisi.
Renkli camdan dışarıya baktığınızda doğal renkleri göremediğiniz için bu psikolojide bir olumsuzluk yaratıyor. O yüzden kaplamalı camlarda da renksiz cam üzerinde kaplamalarla doğal renkler, yani gökyüzünün mavisini alıyor ya da bulutun fümesini alıyor camlar.
Evet.
Dünyadaki gelişmeler böyle akıllı camlara doğru.
Öyle mi? Cam da mı akıllandı?
Mesela evet, camlar da akıllandı. Bir düğmeyle basıyorsunuz, camın yüzeyi matlaşıyor.
Öyle mi?
Arka tarafı göremez hale geliyorsunuz. Perdeye ihtiyaç kalmıyor.
Artık perde de ortadan kalkacak. Camla her işi halledeceğiz.
Perde de ileride ortadan kalkacak. Evet, bu aşamaya geldik.
Peki.
Türk cam sektörü şu anda Avrupa'da pazar payımız artık %50. 12 ülkede 54 tesisle Türk cam sektörü cam üretimi yapıyor. Çeşitli alanlarında camın. Bunun 29 tane üretim merkezi Türkiye'nin içinde. Türkiye'deki toplam cam üretimi ise 4 milyon ton yıllık. 2020 yılında bir yıllık ihracat rakamı cam sektörünün 1 milyar dolar.
Camda üretemediğimiz bir şey yok yani.
Bir şey yok, aynen.
Salgında cama yönelim arttı mı?
Arttı tabii ki. Türkiye'de ne oldu? İnsanlar eve hapsolunca balkon camlama acayip derecede, tahmin edemeyeceğiniz derecede buradaki cam talebi arttı. Bir balkonda da bir evdeki camdan daha fazla cam kullanıyor. Çünkü hacimler büyük biliyorsunuz.
Balkonları kapattık salgında.
Balkonları <laughs> kapattık. Evde konservecilik falan arttı, öyle diyelim. Sanayi kesiminden ziyade ev kesimine yönelik bir talepte artış söz konusu. İnsanlar evlerinde çeşit çeşit malzemeleri saklama işine girdiler.
Değil mi?
Çin Avrupa pazarlarından çıktı. Bu da Türkiye pazarlarında zaten belli büyüklüğü olan cam firmalarının önünü açtı.
Burada gördüğünüz her makinenin kendine özgü bir işi var. Kimi kesiyor, kimi rodaj yapıyor, kimi delik deliyor.
Burada üretilen camların ne kadarı yurt dışına gidiyor?
%35-40 civarı yurt dışına gönderiyoruz. Özellikle Avrupa ülkeleri ama onun dışında da civar ülkelerin hepsine gidiyor. Türkiye gibi ülkeler için en önemli şey ihracat. İhracatın da Türkiye'de %95'ten fazlası yerli olan, milli olan cam sektörüdür. Hem emek yoğun bir iş hem de her şeyiyle yerli olan, dışarıdan hiçbir şey alınmayan bir ürün. Onun için bizim ülkemizde camın ihracatı bence çok çok önemli. Bu camlar da stok olarak bekliyor burada. Arkamızda gördüğünüz kesim masası, hangi cam lazımsa ya buradan alıp müşterinin istediği ölçüye göre kesip yapılması gereken işlemleri yapıyoruz.
Buradan alıp ham haliyle.
Düz camı inşaat firmaları için çeşitli ölçülerde kesip biçerek hazırlayan bir firmanın kurucusu, sahibi Hilmi Yıldız'la birlikteyiz. Hilmi Bey bizim teknik ekip olarak bu programa hazırlanışımızı görünce sizin iş çok zormuş, cam işi daha kolay dedi ama Hilmi Bey bize göre de cam zor iş gibi geldi. Ne dersin?
Doğru. Cam tabii zor bir iş, tehlikeli bir iş. Onun için çok dikkatli hareket etmek zorunda olduğumuz iş, çalışanlarımızla, bütün ekiple beraber.
Cam fiyatları nasıl?
Yani cam fiyatları baktığınız zaman şu anda belki de inşaat kaleminin içinde en ucuz olan cam.
En pahalı cam hangisi oluyor?
Yani en pahalı cam şimdi lamine cam daha pahalı.
Lamine mi, temperli mi?
Gördüğünüz cam lamine işlemi bitmiş bir ürün. Buraya gelene kadar cam önce kesiliyor, delik delindi, temper yapıldı. Sonra lamine hattından yıkandı. Arasına PVC esaslı bir ürün koyuyoruz. Ondan sonra da iki cam birleşiyor. Birleştikten sonra şu gördüğünüz otoklav arabalarına koyuyoruz. Daha sonra bu gördüğünüz otoklavın içine atıyoruz. 4-5 saat kaldıktan sonra lamine işlemi bitmiş oluyor.
Hem temperli hem lamine cam mı?
Hem temperli hem lamine cam. En doğru güvenlik camı bu. Yani zor kırılır. Kırıldığı zaman da dağılıp aşağı düşmez. Yenisi gelene kadar öyle idare edebilirsiniz. Bu özellikle evlerin giriş katlarında, kuyumcularda, bilmem nerelerde güvenlik camı, kepenk yerine bunlar da kullanılabiliyor.
Bu cam nereye gidiyor şimdi?
Bunları şu anda İtalya'ya gönderiyoruz. Tenis kortu camı.
Öyle mi? Kırılmaz tenis kortu camı.
Aynen öyle. Kırılmaz demeyelim de camı.
Dağılmaz.
Evet, dağılmaz.
Dünyada cam üretimi yıllık 175 milyon ton, ekonomik hacmi ise yaklaşık 130 milyar dolar seviyelerinde. Pazarın %60'ını düz cam, %31'ini cam ambalaj, %5'ini cam elyaf ve %4'ünü cam ev eşyası oluşturuyor. Gelin Türkiye'de rakamlara yakından bakalım. Züccaciyeciler Derneği Başkanı Mesut Öksüz'le birlikteyiz. Mesut Bey, züccaciye sektörünü bütün olarak değerlendirdiğinizde ne kadarlık bir ekonomi, bunun ne kadarını cam oluşturuyor?
Evet, züccaciye sektörü yaklaşık 10 milyar dolarlık bir sektör. İlk 9 aya bakacak olursak 2020'de 175 milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirmiştik. Bu yılın ilk 9 ayında ise %36 bir büyüme ile cam grubunda yaklaşık 238 milyon dolarlık bir büyüklüğe ulaştık. Yani %36 bu yıl büyüdük.
Aslında cam tabii çabuk da kırılabilen bir malzeme olmasına rağmen hayatımızın çok odağında mutfakta camdan vazgeçemiyoruz herhalde, değil mi?
Cam gözeneksiz bir yapıya sahip olduğu için dolayısıyla mikrop ve bakteri arındırmadığı ve bulaşık makinesinde çok rahat yıkandığı için de tercih ediliyor. Tabii cam çeşitleri de var Berfu Hanım. Aslında camları biz üçe ayırmamız lazım. Bir tanesi soda cam dediğimiz sodyum klorür, yani sodadan üretilen camlar ki bunlar en çok doğada kullanılan camlar. Bir diğer cam grubumuz da kristal cam dediğimiz, bu da bileşiminden değişiyor. Kurşun oksit kullanıldığı zaman kristalin ürün oluyor. Kurşun kristali de diyebiliriz. Bir diğer cam çeşitimiz de borosilikat camlar, yani bor ve silikatın harmanlanmasıyla oluşan camlar. Bunlar termal şoklara dayandığı için evlerimizde, mutfaklarımızda direkt buzdolabından alıp fırına koyabileceğimiz, bunun yanında laboratuvar ürünlerinde de kullanılan camlar diye üçe de bölebiliriz cam grubunu.
Cam ev eşyasında en çok ne satıyor?
En çok soda camı dediğimiz evde daha çok günlük hayatta kullandığımız camlar gidiyor. İşte su bardakları, tabakları, işte sürahileri, çay takımları gibi ürünler gidiyor. Bunun yanında birazcık daha üst segmente geçtiğimizde kristalin dediğimiz ürün grupları da hem bunları renkliyle hem pırıltısıyla hem sesiyle çok sattığımız ürün gruplarında. Gene bor camları da tabii, yani ısıya dayanıklı grubu da bu grubun içinden ayıramayız.
Cam ev eşyasının bakımı nasıl olmalı?
Uzun dönem kullanmak istiyorsak elde yıkanması lazım. Özellikle kristal dediğimiz ürün gruplarını, normal soda camlarını bulaşık makinesinde gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Çok büyük yıkamalardan sonra üzerinde bir takım aşınmalar tabii ki olabilir.
Dünyada yılın en iyi bankası seçilen Halkbank'ın katkılarıyla.